Arkadaşlarım şimdi bakın, gördüğünüz zaman korkuyorsunuz ama korkmaya gerek var mı? Yok. Ne yapacağız? Adım adım gideceksin üzerine, korkmayacaksın, tamam mı? Şimdi bak şurayı önce gel yap. Burayı da yap. Bu korkunç kesir çizgisinden kurtar kendini. 1 artı 1 bölü 2. Hemen yap. 1 kere 2 2. 1 daha 3. Ne geldi? 3 bölü 2. Gel şunu da aşağıda yap. Bak ne yapıyoruz? Adım adım. 2 kere 1 2. 1 çıkar. 1 bölü 2. Tamam. O zaman şurası 3 bölü 2. Burası da 1 bölü 2. Ne yapalım arkadaşlar? 3 bölü 2'yi gelin 1 bölü 2'ye bölelim. Onu da bölmek için şunu alırsınız. Yukarıya pay ve paydasını yer değiştirerek atarsınız. İkiler gider. Ne geldi? 3 geldi. O zaman şurası ne oldu arkadaşlar? 2. Eksi. Burası ne oldu? 3 çarpı 2 bölü 3 artı 1 bölü 3. Tamam mı? Bunu yazdım. Şu üçler birbirini götürür mü? Götürür. Önce çarpma yapacaktık. Yapıyorum. Eyvallah. Peki bunlar birbirini götürdü. Burada ne kaldı? 2 mi? 2 ile de 2 birbirini götürdü mü? Eksi 2 var çünkü. Gitti. O zaman ne kaldı? 1 bölü 3. Cevabımız ne oldu? 1 bölü 3. Yani bu sorular yılan gibidir arkadaşlar. Nereden yakalayacağınızı bilirseniz fazla canınız acımadan, yılana sokulmadan yakalarsınız. Ama burada mesela kesire nereden dalacağınızı bilmezseniz çok uğraşırsınız. Arkadaşlar bu sayı doğrusu sorusuna çok dikkat edelim. Şimdi ne diyor? A sayısının bulunduğu aralık gösterilmiştir. A sayısı nerede? 1 ile 2 arasında. Yani basit kesir değil. A sayısı bileşik kesir. Buna göre diyor 1 bölü A sayısının bulunduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar A sayısının ben 1'den büyük olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Bakın ben 1'i 1'den daha büyük bir şeye bölüyorum değil mi? Peki bu ne olur arkadaşlar? Basit kesir olur. Peki basit kesirler neredeydi? 0 ile 1 arasındaydı. O zaman benim cevabımı bulmam için öncelikli olarak A'nın, bakın A'nın 1 ile 2 arası 10'da olduğunu tespit ettikten sonra 1 bölü A'nın 0 ile 1 arasında olduğunu söylemem lazım. Bu da hangi seçenekte mümkün? Bursa seçeneğinde söylemek mümkün arkadaşlar. Diğer seçeneklere baktığınız zaman sağlamadığını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Burada sayı vererek de deneyebilirdiniz. Mesela 1 bölü 2'den daha büyük. 4 bölü 3 verebilirdiniz, örnek veriyorum. 4 bölü 3 1 ile 2 arasındadır. Ben bunu 1'in altına yazarsam 1 ile pay ve payda yer değiştirilerek çarpılır. 3 bölü 4 olur. 1 kere 3 3, 1 kere 4 4. Yani ne geldi? 3 bölü 4. O da yine basit kesir oluyor. Yani 0 ile 1 arasında oluyor. O zaman cevabım benim Bursa oluyor. Arkadaşlar yine beni korkutmaya çalışan bir soru tipi. Korkacak mıyım? Hayır, asla. Şimdi ben burada bölme ve çarpmanın öncelikli olduğunu biliyorum. Bak. Şimdi çok çok ama dikkat et. Bak burada bir de kalın çizgi hangisi? Bak renge dikkat et. Senin baz alacağın kalın çizgi şu bak. Kalınlık önemli, tamam mı? Bak bu çizgi kalın.
Şimdi 7 ile 7 gitsin. 7 7'ye böl 1. 5'i 5'e böl 1. Buradan ne kaldı? 1. Yani aslında şurası ne oldu? 2 bölü 7 artı 1 oldu. Tamam. 1 kere 7 7. 2 daha 9. 9 bölü 7. Bu bitti. Şimdi geldim buraya ben. Buraya geldim. Şu paydayı yapacağım. Bak şimdi payda benim canımı sıkıyor. Korktuğumun farkındasınız değil mi? Ama korkmayacağız. 2 çarpı şu bölmeyi çarpmaya çevireceğim. Pay ve payda yer değiştirerek. Tamam. Artı 3 bölü 5. Tamam, ben burada hata yapın diye bak şununla şunu toplayın 5 bölü 5 deyin. 1 deyin. Hata yapın diye böyle bilerek yazdım. Bölmeyi önceliğini karıştırsın diye arkadaşlar. Amacım hani öğretmek. Sınavda karıştırmasınlar. Tamam. Karıştırmış olan arkadaşım varsa bu sefer onlar yoruma. 2 ile de 2 gitti mi? Gitti. Ne kaldı burada? 5 kaldı. 5 kere 5 25. 3 tane yapar arkadaşlar 28. O zaman burası 28 bölü 5 oldu. Bunu ters çevirip 1 ile çarpacağım. 1 çarpı 5 bölü 28. Çünkü bakın çizginin altında. 1 kere 5 5. Bunun paydası da 1 var. 1 kere 5 5. 1 kere 28 28. Zaten 5 bölü 28 denilebilir. Şimdi şu çizgi, şurada 9 bölü 7 ya. Bunu da ters çevirip çarpacağım. 7 bölü 9. 7 7'ye böl 1. 28 7'ye böl 4. 5 kere 1 5. 4 kere 9 36. O zaman ne oldu arkadaşlar? 5 bölü 36 oldu. Burada bölme işleminde bölme işlemi pay ve paydayı yer değiştirerek çarpmaya dönüşüyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar artık bu sıralama soruları da biliyorsunuz ki bol bol soruluyor. Sıralamasının doğru olması için A yerine yazılabilecek en büyük tam sayı değeri kaçtır? Ya ben bunu böyle sıralayamam arkadaş. Ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. Bunu 5 ile, bunu 24 ile. 5 kere A, 5A. Paydaları eşitlediğim için sildim, tamam mı? 24 kere eksi 1, eksi 24. Yine arkadaşlar ben A'ya ne verirsem, bak ne diyor? A yerine yazılabilecek en büyük tam sayı değeri. Şimdi eksi 24'ten küçük olacaksam mesela A'ya eksi 4 versem 5 kere eksi 4 eksi 20. Eksi 20 eksi 24'ten küçük mü? Hayır. O zaman ben eksi 5 versem A'ya eksi 25 yapar. Eksi 25 eksi 24'ten küçük mü? Evet. O zaman A yerine yazılabilecek en büyük tam sayı değeri kaç? Eksi 5. Bak eksi 6 versen de oluyor. Ama A yerine yazılabilecek en büyük tam sayı değeri dediği için devamını getirmiyorum. Eksi 5'te bırakıyorum.